Canım kardeşim. Mine'nin koleksiyonu. 1, 2, 3,
Hızlı saymasana.
4. Hızlı saymıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. <laughs> İşte buldum seni. Sobe, sobe.
Bu sayılmaz. Başım acıdı.
O gürültü neydi çocuklar? Aa, burada ne oldu?
Saklambaç oynuyorduk da Mine buraya saklanmak istemiş. <laughs>
Ah çocuklar. Mineciğim, iyi misin canım?
İyiyim. Biraz başım acıdı sadece. Bu kitap yüzünden.
Ver bakayım şunu bana. Aa, bu kitap değil çocuklar. Babanızın pul koleksiyonu.
Pul koleksiyonu mu? Babamın pul koleksiyonu mu var?
Çok eskiden, daha siz doğmadan önce meraklıydı pul koleksiyonu yapmaya. Sonradan unuttu herhalde. Baksanıza ne kadar da güzel pullar var.
Aa, kanguru resmi olan pul bile var.
Acaba kedili pullar da var mıdır? Yoksa daha iyisi balıklı pullar olsa. Herhalde benim karnım acıktı.
Önce şurayı bir toplayalım çocuklar. Sonra da babanıza pul koleksiyonunu gösterir, sürpriz yaparız.
Gerçekten unutmuşum bunu. Ne kadar uğraşmıştım bu pulları toplamak için. Tabii Talip amcanız da gittiği her yerden bana mutlaka pul gönderirdi. Mesela bu kangurulu pulları ta Avustralya'dan göndermişti.
Ya!
Anneniz de eski para koleksiyonu yapardı.
Nereden hatırladın şimdi onu Galip? <laughs> Şimdi çok komik geliyor düşününce.
Neden komik olsun Laleciğim? Koleksiyon yapmak iyi bir şeydir.
Hem ben bu pullar sayesinde pulların nereden geldiğini, geldiği ülkelerin nasıl yerler olduğunu araştırıp öğrenmiştim.
Ben de o eski paraların ne zaman basıldığını, o paralarla zamanında neler alınabildiğini merak ederdim. Ne çok şey öğrenmişiz koleksiyonlar sayesinde. Aslında çocuklar, neden siz de koleksiyon yapmıyorsunuz?
Biz mi? Ha, ben çok isterim.
Ben de istiyorum, ben de. İyi de neyin koleksiyonunu yapacağız? Ne koleksiyonu yapacağımı bulamıyorum.
<laughs> Ben buldum bile. Kartpostal koleksiyonu yapacağım.
Kartpostal mı? İyi de nereden bulacaksın o kadar kartpostalı?
Talip amcamdan isteyeceğim. O bir pilot. Sürekli farklı ülkelere seyahat ediyor. Ona telefon edip bana gittiği her yerden bir kartpostal göndermesini isteyeceğim.
Ya ne güzel. Ben ne yapacağım peki? Aa, annem en sevdiğiniz şey neyse onun koleksiyonunu yapın demişti. Buldum. Ben de pasta koleksiyonu yapacağım.
<laughs> Hiç pasta koleksiyonu olur mu Mineciğim?
Neden olmasın?
Pastayı saklayamazsın ki. Bir süre sonra bozulur.
Ben de buzdolabına koyarım.
<laughs> O kadar büyük buzdolabını nereden bulacaksın peki?
Üf! Hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Ben ne koleksiyonu yapacağım? Herkesin bir koleksiyonu var. Acaba kuş koleksiyonu mu yapsam? Şirin kuş. Benim koleksiyonuma katılır mısın? <laughs> Şirin kuş. Üf, bu da olmadı. Acaba bulut koleksiyonu mu yapsam? Belki bulutlar bana yardım eder. Bulutlar çok büyük ama. Buldum! Yıldızlar. Evet, yıldızlar. Yaşasın. Yıldızları toplamalıyım. Baba, baba!
Benim kocaman bir merdivene ihtiyacım var.
Ne yapacaksın kocaman merdiveni?
Gökyüzüne çıkıp yıldız toplayacağım. Yıldız koleksiyonum için. <laughs> Dünyanın en güzel koleksiyonu benim olacak.
<laughs> Yıldızlar öyle toplanabilen şeyler değildir Mineciğim. Çok uzakta ve çok da büyüktürler. Uzakta oldukları için onları küçükmüş gibi görürüz.
Ama baba!
Biraz daha düşün Mineciğim. Benim biraz işim var. İstersen sonra beraber de düşünürüz.
Ablacığım, kardan adam koleksiyonumu nasıl buldun? Beğendin mi?
Beğendim beğenmesine de ben ilk defa kardan adam koleksiyonu görüyorum. Havalar ısınınca kardan adamların eriyebilir.
Gerçekten mi? Hii! Kardan adamlarım! Ablam haklıymış. Güneş çıkıp hava ısınınca kardan adamlarım eridi. Kardan adam koleksiyonum yok oldu.
Mine, kızım, benim bir fikrim var. Çok seveceğin bir koleksiyon önereceğim sana.
Ne koleksiyonu yapacağım babacığım?
O sürpriz olsun. Hadi herkes hazırlansın. Kumsala gidiyoruz. Müge, Lale. Oh, mis gibi deniz havası.
Buraya neden geldik onu anlat istersen Galip'cim.
Denize girmek için mevsim de uygun değil.
Mine'nin deniz kabuğu koleksiyonunu yapması için ona yardım edeceğiz. Çeşit çeşit deniz kabukları toplayacağız.
Deniz kabuğu koleksiyonu mu? Aa, yaşasın!
40 yıl düşünsem böyle bir koleksiyon aklıma gelmezdi. <laughs>
Bakalım ilginç ve güzel deniz kabukları bulabilecek miyiz? Herkes dağılsın ve kumsalda güzel ve ilginç deniz kabukları toplamaya başlasın.
Buldum, buldum! Hem de kocaman! Renkleri ne güzel!
Bunun da şekli çok güzel. Minare gibi. Başka var mı acaba?
İşte koleksiyon için harika bir kabuk. İstiridye kabuğu.
Bulduğunuz koleksiyon parçalarını kasketimin içinde biriktirebilirsiniz.
Daha yararlı bir şey yapalım da şu mıncıra birkaç balık tutalım diyen yok. Hı, İşte buldum. Budur işte. Hem de turuncu. Mine bunu görünce çok sevinecek. İyi ama sen deniz kabuğu değilsin. Ben seni bir yerden tanıyorum sanki. Ay, oh, İmdat! Ay yengeç bu. Aa, bırak beni. Aa, ay, bırak parmağımı. Aa, İmdat! İmdat!